Selamlar, mükemmel, harika bir gün. Bugün de Yüce Rabbimizin bizlere verdiği şu huzur, mutlulukla devam ediyoruz. Bugün ay var, görüyorsunuz. Bir kış günü, soğuk hava. Bugün de dosdoğru yaşamanın ve Yüce Allah'ın bize istediği farzları yapmanın verdiği mutlulukla, vicdani huzurla hayatımıza devam ediyoruz. Her zaman ilimin peşinden giderek, her gün yeni, hayırlı bilgiler öğrenerek hayatımıza devam ediyoruz. Bunu bir gösteriş sebebi değil de örnek olma vesilesi olarak yapıyoruz. Her şeyden önemlisi de her anımızı gören, bizlere şah damarımızdan yakın olan Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayatı sürmek için yapıyoruz. En büyük hedeflerimizden birisi takvalı, hayatın her anında örnek olan, dosdoğru yaşayan bir kul olmaktır. Hayattaki en büyük hedefimiz Yüce Allah'ın en sevdiği kul olabilmektir. Düşünsenize o en yüce makama ulaşmak. O en yüce makamlar için bir emek, çaba sarf etmek. Allah'ın izniyle muvaffak olmak ne güzel. İşte bunun için uğraşıyoruz. Bunun için uğraşmak da her anını dosdoğru geçirmekle alakalı bir durumdur. İnşallah biz bu hayra vesile olmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince Hak kelam Kur'an-ı Kerim'in bizlerden istediği hayatı yaşayacağız. Bu bize mutluluğu da getirir. Bu dünyanın her türlü zorluğunu, batıllığını da unutturur. Bu dünyanın yanlış bir düzende gittiğini herkes biliyor. Biz de biliyoruz. Ama biz elimizden geldiğince doğru olanı yapmaya çalışıyoruz. Hayatın ne aşamasında olursa olsun bizi yanlışa çeken ne varsa uzak durmaya çalışıyoruz. Çünkü şu dünya düzenine baktığınızda çok büyük bir kısmından batıl, haram konular akıyor. Ne yazık ki böyle. Biz de istemeyiz bunları söylemeyi. Hakkın yolundan gidilen bir düzenin olmasını isteriz ama ne yazık ki yok. Kul hakkı yenmenin marifet sayıldığı, faizin normal görüldüğü, zinanın, içkinin olağan dünyanın akışı gibi sunulduğu bir düzen. Düşünün, bu haramları insanlar normal zannediyor. Zanda yarışıyorlar. Ne yazık ki böyle de cahiller. Bu şekilde lütfen kimse olmasın. Emin olun büyük bir gaflet içinde hayatını geçirmiş olurlar. Bunun hesabı da var. Ve siz o hesabın mükemmelliğinin farkına varın. Ancak öncelikle şunu düşünün. Şu gördüğünüz bütün alemler, alemlerin Rabbi, her şeyin sahibi Yüce Allah'ın rızası. Ve onu çok sevdiğimiz için bir şeyler yapalım. Bizlere verdiği şu mükemmel nimetlerin değerini bilerek bir şeyleri yapalım. Bakın insanlar verilen şu nimetlerin değerini gerçekten bilmiyor. Her şey bu dünyanın geçici menfaati değildir. Zenginlik, makam, mevki değildir. Şu verilen görme nimeti, duyma, zaman, nefes alma, düşünme, akıl, irade nimeti. Bunlar mükemmel konular. Duygularımız var, mükemmel sistemler var. Bunların gizemini daha çözemedi insanlar. Düşünün, bir sürü alem var. Fatiha suresinde Yüce Allah bizlere söylüyor. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Bir sürü alem var bizim göremediğimiz. Hepsinin de bir hesabı var. Ama biz meleklere örnek alalım. Onlar her an Yüce Allah'ın rızası için ibadet ediyorlar. Her an dosdoğru işlerin peşinden gidiyorlar. Yüce Allah'ın nurdan yarattığı varlıklar. Bu nedenle bu dünyada haramlarda yarışacağınıza hayırda ileri gidin. Haramlar yapmak kolay, çok basit. Zor değil yani. Bunları marifet sayanlar neye göre marifet sayıyor? Niye bu kadar gaflet içinde? Niye bu kadar şeytana uyuyorlar? Çok düşündürücü gerçekten. Bizim hani düşündüğümüz nokta şu. Bütün insanlara değer veriyoruz. Hepsini seviyoruz. Ama onların şeytana uymasına kızıyoruz. Onları yanlıştan çevirmeye çalışıyoruz. Bizim böyle bir hedefimiz var. Ben dosdoğru yaşadım. Geri kim ne yaparsa yapsın diye bir hayat olamaz. Olmaması lazım. Bu şekilde bir tavır içinde olursak batıllık hüküm sürer. Biz hakkı Allah'ın izniyle tüm kainata yayabilirsek daha huzurlu bir hayatımız olur. Çok kısa bir ömrümüz var. Emin olun aşırı kısa. Düşünüyorum da tarihe bakıyorum, geleceği düşünüyorum. Yüce Allah'ın verdiği nimetleri düşünüyorum. Aşırı da kısa bir ömrümüz var. Bilmiyoruz da ne kadar yaşayacağımızı. Ona göre birikimli bir şekilde dosdoğru işlerle yarışalım. Hatayı yapmadan doğruyu yapabilmek önemli olan. Hatayı herkes yapıyor zaten. Mesele yapmamak. Hani gençtim veyahut da başka bahanelere sığınarak lütfen haramlarda yarışmayın.
Yani bunlar bizler için çok önemli elzem bilgiler. Biz bunları söylerken de Allah'ın izniyle bu şekilde yaşayabildiğimiz için söylüyoruz. Takdir Yüce Allah'ındır. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Vicdanımız rahat. En önemlisi de budur. Çünkü bizi şah damarımızdan yakın olan Yüce Allah görüyor. Her anımızı biliyor. Yaptığımız her işi, şu benim lisanımdan dökülen her kelamı biliyor. Her şeyden haberdar. Bizlere bu muvaffakiyeti nasip ettiği için de şükürler olsun. Her zaman biz dosdoğru olanın peşinden gideceğiz. Bu dünyaya değil, ebedi alem için, en güzel mükafatlar için uğraşacağız. Bu dünyada da belli emeklerimiz var ama yine hayır yönünde. Yine ebedi aleme hazırlık şeklinde olacak. İnsanları mutlu etmek, onlara dosdoğru olanı göstermek, onlara iyi niyeti, hayrı gösterebilmek bizim için bir mutluluk. Başka bir şey derdinde değiliz. Bu dünya boş, geçici, kimseye de kalmadı. Kalmaz da. Bu nedenle bu hayatın kıymetini bilin ve ömrünüzü gerçekten dolu dolu yaşayın diyorum. Hoşça kalın.